Ve Nobre'yi günün iki kahramanını alkışlattı. Ricardo Quaresma topu kazanıyor. Ricardo Quaresma kendisi gidiyor. Karşı karşıya pozisyon. Quaresma, Quaresma, Quaresma. Ricardo Quaresma. Durum 4-1 alıyor. Dakika 83 gol Ricardo Quaresma. İlk yarıda suskundu. İkinci yarıda bir penaltı yaptırdı. Bir de gol attı Ricardo Quaresma.
Golünü de atıyor böylece Ricardo Quaresma. O kadar mutlu ki yedek kulübesine doğru işte böyle koşuyor. Ricardo Quaresma.
O da Spor Toto Süper Lig'de tıpkı Guti gibi golle tanışıyor. Spor Toto Süper Lig'deki ilk gollerini Kardemir Demirçelik Karabükspor deplasmanında atıyorlar. Durum 4-1 oldu.
Guti. Quaresma. Quaresma. Quaresma! Quaresma! Ayağının dışıyla böyle vurulur mu topa? Müthiş bir gol! 76. dakika 3-1. Yabancıların gecesi İnönü'de 3-1. Ayağının dışıyla köşeye, filenin içine öylesine bir vuruş. Bakar mısın?
Bunun gibi birçok golü var ama raket gibi.
Şu vuruşa bakar mısın? Sağ ayağının dışı. İnanılacak gibi değil. Müthiş bir gol. Hep dedin ya UEFA'da güzel gollerini izledik. Ligde izleyemiyorduk. Al bakalım sana işte bu golü Quaresma atıyor.
İşaret geldi, Quaresma geliyor. Ricardo Quaresma ve gol! Beşiktaş beraberliği yakalıyor Konya'da, gol Ricardo Quaresma. Dakika 76, durum 1-1. İşte Quaresma'nın penaltısı. Beşiktaş beraberliği yakalıyor Konyaspor karşısında.
Penaltı vuruşunu kullanacak. Dakika 78. Ricardo Quaresma. Quaresma gol orucunu Trabzon'da bozuyor. Beşiktaş 1-0 önde Arnaşer'de.
Tam 15 resmi maçın ardından Ricardo Quaresma fileleri havalandırıyor. Attığı son gol yine bir penaltıydı. Konya'da gol orucunu Spor Toto Süper Lig'de bir başka penaltıyla Trabzonspor karşısında takımını 1-0 öne geçirerek bozuyor Quaresma.
Şimdi işaret geliyor. Gözler Quaresma'da. Quaresma ve gol! Quaresma, Quaresma! Ricardo Quaresma! Beşiktaş 1-0 öne geçiyor. Quaresma muhteşem bir gol atıyor. Manisa Spor 0, Beşiktaş 1.
Quaresma bu golü attıktan sonra gidiyor Almeida ile ilk olarak golün sevincini paylaşıyor. Ricardo Quaresma. Fernandez. Almeida. Almeida bıraktı. Quaresma! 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 Savunmaya çarpan top 49'da getirdi beraberlik golünü Beşiktaş İnönü'de. Quaresma 1-1.
Cezası bitti Ricardo Quaresma'nın ve golle dönüyor İnönü'ye Beşiktaş formasını değerli seyirciler. Quaresma'nın bu sezon 3. Spor Toto Süper Lig golü.
Çok iyi sakladı. Nefis bir de pas Simao. Quaresma ortada. Simao şimdi bıraktı. Quaresma! Quaresma! Golle dönüyor sahalara. Q7 iş başında. 2-0 yaptı Beşiktaş. Beşiktaş 2, Manisa Spor 0. Gol Ricardo Quaresma.
İşte Fernandez, işte Simao ve işte Quaresma. Beşiktaş rahatlıyor Manisa Spor karşısında. Hilbert, Fernandez verdi pasını Quaresma'ya. Quaresma gidiyor. Quaresma, Quaresma! Quaresma! Süper gol, nefis gol, enfes gol Quaresma. Dönüşü muhteşem oldu Quaresma'nın. 3-0.
İnönü'yü ayağa kaldırıyor. İşte bu golle. Herkes ne zaman pas verecek, orta yapacak diye orada beklerken o kimsenin ummadığı hareketi yapıyor ve golü atıyor. Hareketi. Beşiktaş'ın serbest vuruş hemen kullanıldı. Quaresma. Falsolu top. Kaleye yöneldi direkten. Çok enteresan gol! Çok enteresan bir gol. Kimsenin beklemediği anda yıldız oyuncu sahneye çıkıyor. Çaprazdan hani derler ya orta şut karışımı falsolu bir top. Uzak direğin dibine çarpıyor ve ağlara gidiyor. Üst üste geliyor goller. 57. dakika. Gol Ricardo Quaresma.
Gerçekten o kadar ilginç bir gol ki Quaresma ceza sahasına gönderdi. Arka direk ve topun ağlara gidişi.
Ricardo Quaresma. Yerden Oğuzhan'a. Oğuzhan'dan çalım ceza sahasına yerde kaldı. Atak devam ediyor, sonrasında savunma. Ricardo Quaresma. Quaresma! Ricardo Quaresma! Başakşehir Fatih Terim Stadında Ricardo Quaresma. İşte Oğuzhan böyle götürdü. Yerde kaldı. Atak devam etti. Savunma uzaklaştıramadı. Quaresma. Beşiktaş 1-0 önde Çaykur Rizespor karşısında. Taraftarlarının karşısına gitti. Golün sevincini böyle yaşadı. Quaresma. Quaresma'dan baskı var. Quaresma aldı topu Quaresma. Ricardo Quaresma. Quaresma orta içeri Mboli. Kafa top ağlarda. Beşiktaş golü buluyor. İtirazlar var. Mario Gomez seviniyor. İtirazlar İlker Meral'e. Top ağlara gitti. Mario Gomez dokundu. Şu anda sakatlandı yerde Mario Gomez.
Gomez top çizgiyi geçtikten sonra mı dokundu? Bunu bir görmek lazım. Bu pozisyon işte Quaresma. Quaresma topu aldı. Oyun devam etti. Ricardo Quaresma böyle gitti. İçeriye baktı Quaresma. Hala sürüyor topu. Ceza sahasının içeri giriyor Portekizli. Kesti içeri. Kaleci ve top çizgiyi geçti mi geçmedi mi? Olcay'la oynuyor. Quaresma bana at dedi. En sağda bomboş. Aldı Ricardo Quaresma. Quaresma, Quaresma, Quaresma! Ricardo Quaresma! Israrla istedi. Aldı topu. Girdi ceza sahası içine. Çekti. Vurdu. Yerden gitti. Köşeye gitti. Ağlara gitti. 3-0 oldu maç.
Quaresma ligde 4. golünü atıyor. İlk dakikadan itibaren çok istekli başlamıştı mücadeleye. İşte pozisyon. Topu böyle aldı. Çekti ve sol ayağıyla alt köşeye, yakın köşeye vuruşunu yaptı.
Quaresma geliyor. Quaresma, Ricardo Quaresma 3-0. Bu sezon Süper Lig'deki ilk golünü atıyor Portekizli Yıldız. Ricardo Quaresma gol attı. Hocası Şenol Güneş'e koştu. Penaltıda topun başına o geçti. Bu kez kendisi gol sevinci yaşıyor. Ricardo Quaresma.
Quaresma geliyor. Quaresma! Gol Quaresma! Beşiktaş önde. 2-1 önde. Ricardo Quaresma.
Quaresma, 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 Quaresma! 66. dakikada bakın nasıl sıyrıldı oradan. Sert şut 2-0. Quaresma 2-0, muhteşem gol.
Negredo top önünde kaldı. Negredo sıyrıldı rakibinden Josef de Souza süratle geliyor. Pozisyonunu bozma çabasında ama Negredo'nun önünde. Sağ kanattaki boşluğa. Quaresma ceza alanı içinde. Quaresma vurdu ve gol! Mükemmel bir gol attı Ricardo Quaresma. 77. dakika. Beşiktaş 1-0'dan geriye dönüyor. İlk yarıda denemiş, Kameni'yi geçememişti. Kameni uzaklaştırmıştı. Negredo'nun pasıyla böyle buluştu. Sağ ayağının dışı uzak köşeye harika bir gol attı Ricardo Quaresma. Beşiktaş alanına Mehmet Topal, Atiba ikilisi. Dirar. Şimdi Quaresma. Offside olduğunu düşündü, hareketlenmedi ve Negredo. Negredo ceza alana girdi. Negredo 3. gol şansı. Caner yanında. Şimdi Quaresma çaprazda vurdu, gol! Mükemmel bir gol daha Ricardo Quaresma. Maçın yıldızı oluyor. Kendisinin ikinci, Beşiktaş'ın üçüncü golü. 90+4'te geldi.
Beşiktaş 3, Fenerbahçe 1. İşte pozisyon bu. Quaresma. Hareketlenmedi ilk anda. Negredo geriden geldi sevgili seyirciler. Caner Ata destek vermişti. Quaresma açı dar ama bir müthiş gol vuruşu daha. Şimdi geldi Quaresma. Quaresma mükemmel gol! Birinci de olmadı, ikinci de olmadı. Üçüncü de mükemmel bir gole imza attı. Ricardo Quaresma. Şenol Güneş'e koştu. 89. dakika. 3-1 oldu.
Quaresma. Quaresma ters köşe. Quaresma. Beşiktaş Erzurum'da 3-1 önde. Taraftarına koşuyor Quaresma. Beşiktaş 3-1 önde.
Ljajic bastı, bekledi. Top hala Ljajic'te. Ljajic Gökhan'la oynadı. Gökhan kaleye baktı. Gökhan şimdi çaprazda. Gökhan vurdu, direkten döndü. Gol şans devam ediyor. Ricardo Quaresma! Ricardo Quaresma! Mükemmel bir gol. Klasına yakışır bir gol attı Ricardo Quaresma. İşte gol sevinci. Farkı ikiye çıkarıyor Vodafone Park'ta. Gol adeta geliyorum dedi. Direkten dönen topu çok iyi takip etti. Mükemmel bir vuruş yaptı. Kalecinin uzanamayacağı köşeye gönderdi. Ricardo Quaresma. İşte Gökhan direkten döndü. Quaresma kontrol etti. Kaleye baktı. Mükemmel bir gol.
Ortaya doğru sağda boşluk var. Şimdi Quaresma etkili olabileceği bir noktada topla buluştu. Açıyı buldu, sol ayak vurmadı. Sağında Adriano destek, bir vuruş, mükemmel gol. Mükemmel gol attı, harika gol attı Quaresma. Beşiktaş tekrar öne geçiyor. Sol ayak müthiş vurdu.